Ne anlatıyor? Bu ne konuşuyor? Yani bir Batuhan'ı bir küçümsüyorlar. Batuhan'da bir e, onların Batuhan'a karşı bir şey var. Bak bu açık ve net. Sabaha kadar bana anlatsalar yok desinler ben iddia ediyorum ki var.
Yıldızları barışmadı diyebilir miyiz?
Yıldızları barışmadı. Sonra Batuhan'ın bu hani Batuhan'ın böyle bir şey anlatıyor ya Batuhan.
Ha, kostüm kostüm.
Onu da istemiyorlar. Yani Batuhan'ın gelip onlara bir şey anlatmasını falan da istemiyorlar.
Merhaba.
Batuhan'ın kendi kendine sen ne yaparsan yap diyorlar.
Yaş farkının da önemi var mıdır sence burada Murat abi? Batuhan'ın biraz daha yaşı genç, diğer işte Barış'a.
Yaş farkının da önemi var. Bir de Batuhan'dan böyle şey hani Batuhan'ı böyle patlamaya hazır bir bomba gibi görüyorlar. Acaba diyorlar biz bundan çok bir şey olursa başımıza iş mi alırız? Bu gelir bize bir şey mi der? Aramıza bir problem mi çıkar? Kavga mı çıkar?
Bence imajın çok önemi var.
Neyin?
İmajın çok önemi var. Batuhan
Çocuk star olduğu için onu hala çocuk gibi görüyorlar.
hayır o yüzden değil. Batuhan bence daha gitmeden önce ya şöyle bir listeye bakayım kim şampiyon olur buradan dediklerinde ya bunun eli yüzü düzgün, hızlı da acaba oyları nasıl şampiyon olur mu? Batuhan'da şampiyon imajını görüyor olabilirler. Bu onları rahatsız edebilir.
Yani hayır ama şöyle yani şimdi onlar da mesela hani Batuhan da ünlü tamam da şimdi Barış da Hayrettin de onlar da kendilerine göre ünlüler. Yani Barış da Galatasaray'da futbol oynamış. Değil mi? Galatasaray'da futbol oynamak oynadığı zaman ünlüsündür.
Kolay değil.
Evet. Yani Hayrettin de kendine göre bir ünü var. Ben ün olarak düşünmüyorum. Adadaki o e, elektrik alamadılar Batuhan'dan.
Ün değil işte, ün değil konu Murat abicim.
He.
O görsel ve o oyunlar.
İsmail'e niye yapmıyorlar peki?
Ya İsmail öyle bir durum yok.
İsmail'de de o imaj var.
Batuhan'da hayır işte.
Ben size söyleyeyim.
Ben neyse söyledim başka bir şeydi anlayamadım.
Benim de fikrim şu yönde. Benim de fikrim şu yönde.
Anladım anladım.
Batuhan Hayır ben e, ben şöyle.
İsmail'de de şampiyonluk imajı var.